Taksiciler Kolu Başkanı Mehmet Yiğiner az evvel bir basın açıklaması yapmış. Daha ziyade okuma bayramına benziyor.
Martı, Martı tak ve
Beni tehdit eden tüm taksiciler kağıttan okuyor. Böyle değişik bir huyları da var.
Bu gücü nereden alıyorsun?
Hop yancılar kağıt değiştiriyor. Hop bir A dört daha geliyor. Kağıtlar havalarda uçuşuyor.
yazılı metnin dışına da çıkmayın.
Oraya bir de dayı getirmişler. Müthiş çığlıklar atıyor. Bak dinleyin, kuş sesi gibi. Okuma bayramına bir haftadır çağrı yapıyor ama çok rağbet olmamış. En fazla iki yüz kişiler. Bu tabii onlara olan desteğin boyutunu da gösteriyor. Çünkü biz toplandık mı Martı Tag'da en az kırk bin kişi oluyoruz. Toplumun tepkisinin hala farkında değil. Diyor ki bize port hesaplar saldırdı.
Yani pot hesaplardan, fake hesaplardan bizleri kötülüyor.
Aslında birazcık kafasını çalışsa çözecek. Çünkü sadece benim Instagram hesabım bir haftada yüz kırk beş milyon defa görüntülenmiş. Konu yine tehdide geliyor tabii, kaçınılmaz son. Dili açılıyor orada, alışkın çünkü. Başlıyor tehdide. Bedel öderiz diyor.
Sonuna kadar da ne bedel ödenecekse ödeyeceğiz. Maddi manevi hiç sıkıntı yok.
Ama uyarısını da yapıyor. Aman diyor, sosyal medyada deşifre olmayalım beyler diyor.
Bu işi deşifre etmeden sosyal medya üzerinden.